Merhaba sevgili akrepler. Bugün 19 Kasım Salı, Mars günündeyiz. Bugün bir yakınınızın maddi nitelikli bir sorununa çare bulmak için harekete geçebilirsiniz. Bu çareyi bulmak için çeşitli araştırmalar yapabilirsiniz. Kendi kaynaklarınızın dışında çevrenizdeki olgun kişilerden de yardım istemeniz mümkün görünüyor. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 19 Kasım Salı, Mars günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen ay güne hareketli ve hızlı enerjiler veriyor. Gün boyu birçok konuyla ilgilenebilir, yazılı ve sözlü iletişim kurabilir, haberler duyabiliriz. Yakın çevremizle ilişkilerimizin yoğunlaşacağı ve kısa seyahatler yapabileceğimiz bir gündeyiz. Başak Burcu'ndaki Mars ve Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter arasında oluşacak sekstil açı enerji ve motivasyonumuzda bir artış meydana getirebilir. Günlük hayatımız, iş ve özel ilişkilerimizde daha çalışkan, pratik ve verimli gelişmeler yaşayabiliriz. Akşam 18'de Ay Mars'la kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Akşam saatlerinde içsel olarak huzursuz ve stresli hissedebiliriz kendimizi. Bu nedenle sosyal ilişkilerimizde gerginlikler, anlaşmazlıklar oluşabilir. Ay Mars karesinin etkisiyle kazalara, sakarlıklara da daha yatkın olacağımız için dikkatli olmamız gerekiyor. Özellikle değişken grup burçların İkizler, Başak, Yay ve Balık burçlarının akşam saatlerinde biraz daha temkinli olması gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.